O kadar eski bir vapur ki aslında Bandırma Vapuru Samsun'a kadar gidebilir mi diye de endişelerle dolu. Hatta ömrünü tüketmiş olduğu bile konuşuluyor, düşünülüyor. Daha ötesi, buradan yola çıktıktan sonra Kız Kulesi'ne vardığında bile İngiliz görevliler tarafından sorgulamaya alınan vapur, yolda giderken denizde onu takip edecek bir İngiliz torpidosu tarafından batırılacağı da konuşuluyordu. Rauf Orbay bu bilgiyi veriyordu. Ama İstanbul'dan yola çıkan Mustafa Kemal Atatürk ya istiklal ya ölüm ülküsünü ta o günden ruhunda taşıyan bir komutandı, bir liderdi ve bu duyguyla yola çıkmıştı. Geri dönmenin mümkün olmadığını, Türkiye'nin istiklalinin ve istikbalinin Anadolu'nun ayağa kalkmasıyla mümkün olduğunu kafasına yazmış, hazırlığını yapmış, yola koyulmuştu. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkana kadar ki o heyecanlı dört günü yaşayan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları hiç geriye bakmaksızın yola koyuldular. Hatta onları takip eden İngiliz torpidosunu yolda giderken o Karadeniz'in fırtınalı dalgaları arasında kendilerini kaybettirerek bir nebze rahatlamış oldular. İşte on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz atamızın Samsun'a ayağını basmasının başlangıç anı İstanbul. Yani umutların Bandırma vapuruna yüklendiği, geleceğe dönük bütün güzelliklerin, o güzel duyguların içine dolduğu o vapurun yola çıktığı yer burası. İşte on altı Mayıs'ta vapurumuzu, atamızı istiklale yola çıkışına eşlik etmek adına buradayız. Uğurlar olsun Mustafa Kemal Atatürk.